Hepsi ben FURUİ. Bugün ne yapıyoruz? Roblox'un en kaslı adamı olmaya çalışacağız. Yanlış duymadınız. Bakalım başımıza neler gelecek. Siz de video like atmayı, abone olmayı unutmayın abi. Bakın buradaki her şeyi böyle yıkıp arkadaş içinden geçiyoruz ve gelişmeye çalışacağız abi. Bunları böyle bakın yıkıyoruz ve gelişiyoruz abi. Şu an yetmiş iki yetmiş beş şu an gücündeyiz abi. Şu an oyunun birincisi on dokuz bin. Evet, biraz fazlaymış. on dokuz bin gücünde. Bakalım abi. Şu an buradaki taksileri falan da yıkabiliyoruz bu arada. Çok iyi. Şu yavaş yavaş evlere kadar yıkmaya çalışacağız abi. Şu an birincinin tipini bayağı bir merak ediyorum. Merak etmeseydim keşke. Hiç adama benzemiyor yani abi. Başka bir varlık sanki abi. Tamam, sorun yok. Şimdi şunları şöyle şey yapıyoruz. Burada ödülümüz varmış bu arada. beş yüz para verdi. bin para daha aldık. Ne işimize yarayacak para ki? Aynen, buradan böyle şey alabiliyoruz. Oha. Bak güzelmiş. Şunu alalım bence. E, takalım abi. Evet, rengimiz şu an bayağı bir garip oldu. Güzel. Güzel, sorun yok. Şimdi Şimdi şunları hemen kırıyoruz ve burada çadır gibi bir şey var. Ne abi ya? Çadır galiba, bilmiyorum. Garip bir şey abi. Şimdi onu yıkmak için bize beş yüz güç lazım. Onu da gelip yıkarız abi. Sorun yok. Ve oyunu bir saat oynadığımızda buradan böyle bir şey verebiliyor abi bize ve iki x para falan şey yapıyor abi. Para herhalde oyuna ilk başladığımızda işimize yarıyor. Çünkü bazen bazı oyunlarda böyle oyuna ilk girdiğinizde parayla oradan sandık falan atıp böyle e, skin falan çıkartabiliyorsunuz. Yani desen falan çıkartabiliyorsunuz. O da oyuna başladığınız, e, ilk başladığınız yerde oluyor yani. Tamam. İlk başladığımız yer gözükmüyor bu arada. Bazı oyunlarda gözükebiliyor. Şu yukarıda falan oluyor. Şu an burada gözükmüyor ama. Şu ben şeyleri yıkacaktım. Aynen şunları yıkacaktım ya. beş yüz gücümüz oldu abi. Hemen gidelim onları yıkalım. Bu arada like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın abi. beş bin aboneye doğru gidiyoruz. Tamam. Hani az kaldı arkadaşlar. Az kaldı beş bin aboneye. Evet, oyunun galiba birincisi bu. Adam kıpırdayamıyor ya. Sanki uzayda arkadaşlar. Adam sanki uzayda şu an, biliyor musunuz niye? Adam böyle adımını atıyor, böyle beş saniye falan yukarıda kalıyor ad-, adamın ayağı. Garip abi, garip. Şimdi tabii gelişmemiz lazım. Bu ne abi? Pro şey, e, burası da arkadaşlar. Pro server. beş yüz elli bin gücümde olduğumuzda, pardon beş yüz dedim. elli bin gücünde olduğumuzda oradaki pro servere girebiliyoruz. Evet. Şimdi şu adamı bir yiyebilir miyiz? Yıkabilir miyim ben bu adamı? Galiba oyunda birbirimizi böyle yıkmak falan da yok arkadaşlar. Onu anlamadım. Çünkü baksanıza herkes yani hayatta şu an yani. Keşke böyle birbirimizi öldürme falan olsaydı da şu an öyle bir şey yok. Bu ne abi? Auro, auro falan var. Bir şey falan. Çevirdim ben bir şey. Bir şey çevirdim bu arada. Benim param vardı bende ya. Para ne, bende para yok ki. Ben premiumum ya galiba. Galiba premium arkadaşlar. Bakın burada premium roll diyor abi.
Ben ne ara aldım? Premium almadım ki ben. Niye bana buradan premium şey gibi bir şey geliyor abi buraya? Anlamadım galiba. Çevirelim abi. Anlamadım arkadaşlar, pardon. Şimdi sorun yok. Hala aynı şey gelmeye devam ediyor. Nasıl premium sandık? Abi alttaki gelecekti. Vallahi artık gelecekti arkadaşlar. Gelmedi ama sorun yok. Şimdi bakın. Şu black şöyle bir şey. Kırmızı nasıl? Bu da beyaz. Ee, ben şu an kırmızıyı takacağım. Kırmızı daha iyidir. Tamam, çıktık. Evet, kırmızı şeylerimiz nerede? Aynen. Şu an büyük olduğumuz için çok fazla etki görmüyor. Baksanıza, bakın. Dikkat, şuralara dikkatli bakarsanız biraz şeyler oluyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bakın yani. Şöyle biraz dikkatli bakarsanız bakın şurada böyle siyah dumanlar gibi bir şey, duman çıkıyor yani. Bu kadar yani arkadaşlar. Bu kadar böyle etki ediyor. Tamam, sorun yok. Şu an bin gücünde olduk. Evet, çok iyi. Şu an bin gücünde olduk. Bu arada böyle videonun devamı için kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın abi. E, buradan yine beş yüz para aldık. Bizim paramız galiba bitmiyor arkadaşlar. Çark varmış burada. Evet, çarkımız da varmış bu arada. Çok iyi. Hadi kalkan gelsin. Tam bir tane daha spin geldi abi. Bedavadan bir tane daha spin kazandık. Tamam. Hemen bir tane daha çevirdik. bin para geldi. Güzel. bin para geldi. Son çarkımız bu da. Hadi. Hadi hadi. iki x gelmedi ya abi. iki x gelmesini bekliyordum da. Yani ne yapalım arkadaşlar. O geldi. bin on üç bin güce buraya yıkabiliyoruz bu arada ya. Evle, biz hangi evleri yıkabiliyoruz şu an mesela? bin gücündeyiz. Hangi evleri yıkabiliyoruz? Şunu kır-, yıkabiliyoruz sadece. O da yani eve benzemiyor da. Şu ağaçları böyle yıka yıka devam edelim abi. E buradan yine bir şey asabiliyoruz bu arada. beş bin paraya. Bunu asabiliyoruz mu? Astık. Vallahi astım vallahi. Evet. Böyle garip bir... Abi ne oldu arkadaşlar bize? Baksanıza. Bu ne? Yani yolun taşlarına benzedik ya. Garip abi. Kumsala, kumsaldaki kumlara benzedik abi. Tamam, buradaki şeyleri de hemen yakalım abi. Bunlar beş yüz şu an. Çok iyi. Hemen bunları da yıktık abi. Çok iyi. Buradan yine para veriyor bize. Para değilmiş. Böyle bir şey. Aura spin verdi aynen. Normal aura spin verdi. Hadi güzel bir şey gel. Beyaz, e, tark geldi. Şey, e, aura geldi pardon. Bak şu an beyazı taksak. Şu an kırmızıyı taktım mesela. Şu an, e, siyahta çok fazla etki görmedim. Kırmızı nasıl? E, hani bir şey? Kırmızı bile gözükmüyor galiba. Bakın şuradan mouse'u bir dikkatli bir şey yapın arkadaşlar. Çok az bir duman çıkıyor ya. Çok az ama. Ama gerçekten çok az duman çıkıyor. Bu da is-, güzel değilmiş. Diğer şeyi atmak için kaç şey istiyor?
Oha, bayağı bir istiyor arkadaşlar. O da altın vücut galiba, öyle bir şey. Şimdi bakın. Buradan ne yapacaktık? Aura'ya girecektik aynen. Şu an beyazı bir deneyelim abi. Beyazı deneyelim abi. Beyaz nasıl bir şey? Bakın beyaz daha fazla belli oluyor. O yüzden beyaz takalım abi. Beyaz kalsın şu anlık. Baksanıza. Uzaktan bile belli olabiliyor bakın. Belli oluyor abi. Çok az belli oluyor abi. Şimdi şunların hepsini böyle yıkıyoruz abi. Çok iyi. Birinci hala oyundan çıkmamış ama ikide bir duruyor. Kesin oyundan çıkacak. Ben her videoda kas, her böyle büyüme videosunda dediğim dediğim arkadaşlar her şeyi tekrardan diyor, diyorum. Adam kesin oyundan birazdan çıkacak abi. Evet, şu bin iki yüz binaları yıkabiliyoruz. Şunları da yıkabiliyoruz. Bunu da yıkabiliyoruz abi. Çok iyi. Keşke ama arkadaşlar buradaki adamları falan böyle öldürebilseydik. O aslında yok ama idare eder arkadaşlar. Ama oyun güzel abi. Böyle adamlar kas, baksanıza arkadaşlar böyle yani gelişim, e, nasıl söyleyebilirim yani unutam-, unuttum arkadaşlar, pardon. Böyle gelişme oyunda, büyüme, büyüme oyunlarında aynı adam yapıyor hepsini yani arkadaşlar. Başka adamlar yapmıyor. Mesela Akrepol var, mesela Boğaol var. Onların hepsini tabi oynadık. Diğer videoları izleyebilirsiniz. Bakın öyle videoların oynadığım oyunların arkadaşlar hepsini aynı adam yapıyor yani. Mesela bunu da e, aynı adam yapmış. Diğerin öncekini de aynı adam yapmış. Hepsini aynı adam yapmış yani. O da biraz aslında garip abi ya. Bu adam niye benim peşim? Şaka yapıyorsun ya. Dalga mı geçiyorsun? Ben az önce adamı nasıl yemedim peki? Az önce adamı nasıl yemedim peki? Niye o adam beni nasıl yiyebiliyor yani? Abi çok garip. Vallahi çok garip arkadaşlar. O adam, ben adamı yemeye çalıştım. Benden küçükleri ben yiyemiyordum ama. O adam nasıl geldi beni yedi ama? Abi oyunun bir saçmalığı galiba arkadaşlar. Ya oyunun bir saçmalığı ya da benim hatam yani üst, adamın üstüne tıklamamı, tıklamak mı gerek? Ne yapmak gerek? Onu anlamadım abi. Bu, evet, tekrardan sıfırdan başladık bu arada. Niye sıfırdan başladık bilmiyorum ama şu videonun dakikasına bir bakıp arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videonun dakikasına baktım, tam tamına yedi dakika olmuş abi. Evet, biraz garip ama o adam beni nasıl yedi hala anlayamıyorum abi. Ben en iyisi gelişeyim arkadaşlar. Bence gelişip sizin karşınıza geleyim. Daha iyi olur bence yani arkadaşlar. Sizin karşınıza böyle böyle sıfırdan başlamak aslında biraz saçma olacak. Çünkü baya-, bayağıdır gelişiyoruz tabii ki de. Yani sıfırdan başlamak biraz garip oldu bana ya abi. Vallahi garip oldu arkadaşlar. Şu ağaçları hemen yıkıyoruz abi. Şimdi shop'a yeni bir şey geldi diyor da. Bunlar ne abi? Ana altı Robux arkadaşlar, bir K para. Niye o kadar ucuz onu anlamadım bu arada ya. Şimdi şunları hemen yıkıyoruz abi.
Bu arada Brookhaven videoları falan gelsin mi? Hangi oyunları oynayayım, hangi oyunları çekeyim? Kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü sizin e, e, şeylerinizi de çekiyorum arkadaşlar bu videoları. Sizlerin sayenizde de çekiyorum. Çünkü videoları beğeniyorsunuz, videoları seviyorsunuz, izleniyor. Yani öyle devam ediyorum arkadaşlar. İzlenmesi bir şey yapmasa ben bu videoları çekmem yani. Öyle. Şimdi bu adam bir tane daha, bir tane adam şu an arkamızdan geliyor ama hemen kaçmamız lazım abi. Şunu yıkabiliyoruz mu? Yıkamıyoruz. Dönüp hemen şunu yıksam abi. Çok iyi, tekrardan yıktık onu. Şurayı şöyle yapalım, hemen kaçalım arkadaşlar. Ben en iyisi güzel bir gelişim yapayım. Bir gün bin güç falan olayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüzde tam tam üçüncü olduk. Bakın şu an üçüncüyüz ve iki bin altı yüz gücümüz var. Şu an ikinciyi geçmek istiyorum. Salih diye bir isimli kardeşimiz. Şu an onu geçmek istiyorum ama zaten şu an bayağı bir uzakta arkadaşlar. Benden bayağı bir uzakta. Ona yaklaşmamaya çalışacağım. Çünkü yaklaşırsam hemen tabii ki de arkadaşlar beni o sırada hemen yer abi. O yüzden üç bin gücünde olduk abi. Şu an Salih'i geçtim abi ben. Şu an Salih, Salih'i geçtim arkadaşlar. Şu an Salih bayağı bir geride kaldı. Tamam abi, çok iyi. Şu an yemeği bir şey bulamadım. Bulamıyorum abi. Şu an yemeği bir şey bulamıyorum. Hayır hayır hayır. Tamam abi, burada tırı yedim, tır, tırı yiyelim hemen. Şimdi şu hemen evleri buradan hemen yiyoruz abi. Yıkıyoruz galiba. Yiyoruz mu? Yıkıyoruz mu? Tamam, yıkıyormuşuz arkadaşlar. Ben ye yiyebiliyormuşuz diyordum da. Tamam abi, sorun yok. Şimdi şöyle gelişmeye devam ediyoruz ve şu an Salih benden bayağı bir geride kaldı. Şu an Salih'i gidip yemek istiyorum ben. Bakın şu an tam şurada bakın. Mouse'u bir şey yapın. Tam şurada Salih, bakın şu. Salih şu abi. Hemen yanına gidelim. Zaten okuyorsunuzdur abi orayı. üç bin üç yüz gücündeki Salih kardeşimiz. Ve ben dört bin oldum abi. Şu an Salih'i kesin yerim arkadaşlar. Salih gel bakayım sen buraya. Evet abi, çok iyi be. Çok iyi, çok iyi abi. Hayır, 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 hayır. Lütfen git. Lütfen birinci git. Lütfen birinci git. Evet, Salih yine gelmiş. Baksanıza şu an Salih orada. Çok iyi abi. Birinci lütfen oyundan çıkar mısın? Senden rica, rica ediyorum. Lütfen oyundan çıkar mısın? bir, iki, üç. Oyundan çıktı. Hadi be, çıkmadı arkadaşlar. Denk getiremedik. Olsun abi, çok iyi. Salih yememiz bayağı bir iyi oldu. Şu an de, yeni bir e, buradan bir şey aldık. Evet, şu an elmasız abi, baksanıza. Abi çok iyi. Şu an elmasız abi, çok iyi, bayağı bir abi, bayağı iyi. İyi ki de ölmüşüz yani <laughs> arkadaşlar ya. Biraz garip oldu. İyi ki de ölmüşüz yani. Tamam.
Videoyu durdurup gelişmem bayağı bir iyi oldu zaten. Çok iyi abi. Şimdi video durdurup dedi-, dediğimde arkadaşlar, yani hızlandırdığım. Orada hızlandırdım. İki gündür video gelmiyor. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz yoğunum yani, dersler falan var. Okula gidiyorum abi. Ders falan olduğu için yani bugün de bayağı ders vardı arkadaşlar. O yüzden bugün yaptığım için son günü sakladım çünkü. <laughs> Tamam abi. Şimdi son güne sakladığım için arkadaşlar bugün yani video, bugün de video gelmeyecekti aslında da. Bir anda video kanala baktığımda baktım abi video gelmiyor arkadaşlar. Dedim ben takipçilerime niye video çekmiyorum abi. Hemen video çektim abi. Ve bunu da düzenleyip abi yayınlayacağım. Hiç merak etmeyin abi. Şu an birinci benden bayağı bir uzakta. Şu an birinci hiç kimseyle ilgilenmiyor bu arada. Ya niye ilgilenmiyor ben de bilmiyorum bu arada. Oo, çok iyi binaları yıkabiliyoruz abi. Böyle binaları, büyük büyük binaları yıkabiliyoruz artık abi. Çok iyi. Şu an ikinci, üçüncü arkadaşlar pardon. Üçüncü iki yüz gücünde, üç yüz gücünde pardon. Bu aralar, e, bu arada bu videoda arkadaşlar çok fazla böyle yanlış kelime söyledim. O yüzden lütfen kusura bakmayın abi. Şimdi videoyu yetiştirmek istiyorum. O yüzden böyle hızlı hızlı yani yapıp hemen yani videoyu kapatmak istiyorum yani arkadaşlar. Çünkü video yetmiş, yetişmeyecek. Şu an saat bayağı bir, e, geç arkadaşlar. O yüzden geç attığımda da bazen izlenmiyor. O yüzden maalesef öyle yapacağız abi, ne yapalım. Şu an birinci hala oyundan çıkmıyor kardeşim. Niye oyundan çıkmıyorsun ya? Ben en iyisi arkadaşlar şunu, şu gücü arkadaşlar on beş bin yapayım. Yani on beş bin aslında fazla mı oldu ya? Bir on dört yapayım yani. Konuşarak on dört yapalım abi. Şimdi on dört yaptığımda da videoyu bitireceğim bu arada. on dört yaptığımda da videoyu bitireceğim. Çok az kaldı şu an. Şu an bayağı bir az kaldı. Çok az kaldı. Tamam. Ya da on beş olduğunda arkadaşlar bitirelim abi. Vallahi on beş olduğunda bitireceğim. Şu an on dört oldu. Şu an, şu an şöyle güçlü güçlü şeyler yiyorum abi. Çok hızlı geliştik. Ne oldu bir anda arkadaş? on beş olduk abi. Tamam, yirmide kapatalım. <laughs> Şaka şaka. Biraz konuşalım arkadaşlar. Öyle kapatalım. Tam çok fazla, çok fazla, e, e, kısa olmasın yani video. Onu da yapmaya çalışıyorum abi. Böyle videoların devamı için kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten bayağı bir uğraşıyorum arkadaşlar böyle videoları çekmek için ve montajlamak için abi. Bazen de böyle Minecraft. Bu arada Minecraft gelmiyor ya. Aynen Minecraft dedim de Minecraft bayağıdır gelmiyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın yani arkadaşlar. Bu arada seri falan bitmedi yani, hiçbiri yani git silinmedi arkadaşlar. Şu an seri falan kalıyor. Yani diğer bilmiyorum ne zaman çekerim arkadaşlar Minecraft, onu bilmiyorum vallahi ya. Yani yarın mı gelir, ondan sonraki gün mü gelir, onu bilmiyorum arkadaşlar işte. Ne yapalım? Şimdi şöyle gelişmeye devam ediyoruz bu arada. Şu an birinci kırk bin gücünde oldu. Galiba birincinin hedefi elli bin olup diğer tarafa gitmek abi. Pro ser-, servere gitmek. Galiba onun hedefi. Galiba hedefi arkadaşlar o. Hemen yirmi bin gücü alıyoruz bu arada. Çok iyi. Bu arada birinciye yaklaştık bu arada ya. Şu an galiba bana yaklaşıyor arkadaşlar. Galiba bana yaklaşıyor. Bunun kaçtayız? Ka-, kaç bu? yüz elli bin galiba. Galiba yüz elli bin.
Tamam abi. Şimdi şunları hemen yiyoruz. Burada bayağı bir büyük binalar var abi. Çok iyi. Çok fazla büyük binalar eklemişler oyun oyuna. Bakın mesela şu bina. Bakın kaç güç, kaç e, güç istiyor abi. Şimdi şu adam hala şu an arkamızdan geliyor. Bu ne abi? M dedik. Ne abi bu? Ne bu yani? Anlamadım arkadaşlar. Burada ödülümüz birikmiş bu arada. Evet, ödülümüzü aldık. Kalkan geldi şu an. Evet, şu an kalkan. Nerede kalkan? Tıkladım kalkana. Yo, kalkan gelmemiş arkadaşlar. Kalkan gelmemiş. Şu an sanki daha hızlı gidiyoruz gibi arkadaşlar. Baksanıza, shift'e basıyorum da. Hep shift'e basıyorum şu an galiba. Aynen, şu an hep shift'e basıyorum arkadaşlar. Şimdi şu on üç binlik şeyde e, şuraya gelelim. Bakın şuraya gelir, gelirsek, yersek arkadaşlar. Bayağı bir güçlendi bakın şöyle. Şöyle şunu da yersek, şunu da e, kırarsak arkadaşlar. Pardon, yine yersek dedim ya. Sen de gel bakayım sen buraya ya. Aynen abi. O adamı da hemen şey yaptık. Vurduk abi. <laughs> Şimdi bu adamın kesin hedefi arkadaşlar elli bin yapıp şuraya gitmek yani. Bana öyle geliyor çünkü. Şu an bence oyundan çıkmıştır. Yani başka biri olsaydı, yani oraya girmeme hedefi olsaydı bu adam kesin şu an oyundan çıkmıştır abi. Bence burada videomuzu bitirelim. yirmi yedi bin güç olduk max, bu kadar olabildik abi. Evet, Minecraft gelsin mi gelmesin mi, hangi oyunları oynayalım Roblox'ta? Kesinlikle yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz ve bay bay. Bam bam. Bu adamın hedefini gerçekleştirdim abi. Hepsi merak etmeyin. Kendimi gidip ona öldürteceğim ve adamın oraya gitmesini sağlayacağım. Kardeşim beni ye. Evet, adam yetmiş bin gücüyle oldu. Sana orada başarılar diliyorum abi. Evet.